Ossa cruris kemiklerinden ilki tibia. Tibia iki ucu extremitas proximalis'i ve extremitas distalis olmak üzere iki ucu bulunmakta. Gövde kısmına corpus tibia adını vermekteyiz. Extremitas proximalis'ine baktığımız zaman önde belirgin olarak gözüken çıkıntısına tuberositas tibia adını vermekteyiz. Yine iç kısımda fibula ile eklem yapan yüze de facies articularis fibularis ismini vermekteyiz. Üstten baktığımız zaman condylus medialis ve condylus lateralis'ler gözükmekte ve buradaki eklem yüzü de facies articularis superior ismini almakta. Burada condylus medialis'in hemen iç kısmında bulunan çıkıntıya tuberculum intercondylare mediale, lateralde bulunan çıkıntıya tuberculum intercondylare laterale ismini vermekteyiz. Bu bölgeye eminentia intercondylaris adını vermekteyiz. Kondillerin ön tarafında kalan alana area intercondylaris anterior, arkada kalan alana ise area intercondylaris posterior ismini vermekteyiz. Extremitas proximalis'ine arkadan baktığımız zaman görünen belirgin olarak gözüken çizgilenme linea musculi soleus ismini almakta, musculi soleus tarafından oluşturulmakta. Öndeki kenarı margo anterioru, kemikler arası yani fibula ile arasına gelecek olan kenarına margo interosseus'ı ve medialde kalan kenarına margo medialis ismini vermekteyiz. Buradaki yüzü facies medialis'i, laterale bakan yüzü facies lateralis'i ve arka tarafta kalan yüzü de facies posterior ismini almakta. Extremitas distalis'ine geldiğimiz zaman extremitas distalis'inde gözüken eklem yüzü facies articularis inferior ismini almakta. Yine extremitas distalis'inde belirgin olarak gözüken çıkıntıya malleolus medialis ismini vermekteyiz. Malleolus medialis'in iç tarafında kalan eklem yüzüne de facies articularis malleoli medialis ismini vermekteyiz.